Bodrumspor'da geçtiğimiz hafta başkanlığa veda ettiğini duyuran Rıza Karakaya, Bodrumspor Dostluk ve Dayanışma Gecesi'nde görevi Hadi Türk'e bıraktı. Gecede duygusal anlar yaşanırken play-off finaline adını yazdıran Bodrumspor Kadın Voleybol takımı sporseverlerle bir araya gelerek unutulmaz dakikalar yaşadı. Bodrumspor dün akşam Ambrosia Hotel'de Bodrumspor Dostluk ve Dayanışma Gecesi düzenledi. Geceye başta Bodrumspor Yönetim Kurulu üyeleri olmak üzere iş, sanat, siyaset ve spor camiasından birçok isim katıldı. Geçtiğimiz haftalarda siyasete girdiği gerekçesiyle Bodrumspor Başkanlığı'na veda eden Rıza Karakaya görevi Hadi Türk'e devretti. Bayrak değişiminin yaşandığı gecede Bodrumspor Yönetim Kurulu üyeleriyle yeni başkan Hadi Türk ve Rıza Karakaya sahnede hem duygusal hem de renkli görüntülere sahne olan dakikalar yaşadı. Gecede Bodrumspor Başkanı Hadi Türk görevi devraldığı Rıza Karakaya'ya plaket takdim etti. Merinos Voleybol'u 3-0 mağlup ederek adını play-off finaline yazdıran Bodrumspor Kadın Voleybol takımı geceye katılarak coşkulu dakikalar yaşattı. Sahnede besteler ve marşlar söylenirken Başkan Hadi Türk geceye katılan sporseverlere tezahürat yaptırdı. Görevi Hadi Türk'e devreden Bodrumspor'un bir önceki dönem başkanı Rıza Karakaya şöyle konuştu.
Kendimle ilgili bir karar aldım. Yeni bir yola girdim. Hep de demiştim ya sizlere, Bodrumspor'u kızım Derin'le beraber büyüttüm diye. O yüzden benim çocuğum gibi Bodrumspor'un başkanı bana göre hiçbir siyasi partide aktif görev alamaz. Ben 13 yıldır başkanlığı yapıyordum. Hep tek aday oldum. Yönetim kurulundaki arkadaşlarım %70-80'i aynı. Hepsi aslan gibi arkamda durdular. Ben de bundan sonra Hadi Türk Başkanımın ve Bodrumspor'un hem neferiyim hem askeriyim. Her zaman her yerde en büyük Bodrumspor. İnananlar asla kaybetmez, asla vazgeçme. Her zaman her yerde en büyük Bodrumspor. Gönlüm rahat. Çocuğum gibi sevdiğim Bodrumspor'umu benden daha iyi yapacağına emin olduğum kardeşime teslim ediyorum. Bodrum'umuza hayırlı uğurlu olsun. Siyaset yok. Bodrumspor'a ben dahil, babam dahil siyaset sokamaz.
Devraldığı bayrağı daha da yukarı taşımak istediğini belirten Bodrumspor'un yeni dönem başkanı Hadi Türk şunları söyledi.
Açıkçası bugün tabii büyük bir galibiyet aldık. Bu galibiyet müthiş bir bize bir coşku yarattı. Birazcık burada tabii voleybol Temalı biraz tabii toplanma ihtiyacı duyduk. Ama tabii ki Rıza Başkanımız 13 senedir beraberiz kendisiyle. Kendi ailesinden, işinden, mesaisinden verdi. Buralara kadar getirdi bu kulübü. 9 tane branşımız, 777 sporcumuz var şu anda. Bu devraldığım bayrağı daha yukarılara taşımak istiyorum. Kendisiyle 13 sene boyunca Türkiye'yi 5 defa dolaştı kendisi. Ben de bir turunda bulundum. Çok güzel anılarımız oldu. Bize feyiz veriyor, ilham veriyor, heyecan veriyor. İnşallah aynı heyecanı ben de burada sizlere yaşatmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Bodrumspor Kadın Voleybol Takımı antrenörü Adnan Kıstaksa şunları dile getirdi. Buraya kadar gelmemiz bir hayaldi ve bu yıl hayal olmaktan çıktı. Çok mutluyum. Çok kereler bu işi yaptım ama burada bunu yapmak çok önemli. Bu işi yaparken yönetimin çok büyük katkısı oldu. Kızlarımla beraber başardık bunu. Onlara çok teşekkür ediyorum dedi. Gecede çeşitli hediyelerin dağıtıldığı çekiliş yapılırken o anlar renkli görüntülere sahne oldu. Öte yandan spor severler gece boyunca unutulmaz bir müzik ziyafeti yaşadı.
Diyorsunuz, biz yeşil diyoruz. 1, 2, 3. En büyük. En büyük. Şampiyon!